En kıymetli ilim Kur'an-ı Azimüşşan. Çünkü Rabbimizin kendi kitabı bu, kendi sözü. Bir söz kıymetini sahibinden alır. Bir söz kıymetini sahibinden alır. Sahibi ne kadar kıymetliyse söz de o kadar kıymetli. Yeryüzünde en büyük kimdir? Allahu Azze ve Celle. O zaman en büyük kelam da en büyük kelamıdır. Kelamullah, kibarul kelam. Kibarul kelam, kelamullah. En büyük kelam, en büyük zatın kelamıdır. O zaman Kur'an ilimleri en büyük ilimlerdir. Tefsir, fıkıh, hadis, akaid ve bunlara taalluk eden her türlü ilimler. Bu medresede de kardeşlerimiz ilim tahsil ediyorlar. Yeryüzünden kıymetli ilimleri bunlar. Rabbim okuyan kardeşlerimize, talebelerimize keskin zekalar nasip eylesin. Yeryüzünün en kıymetli misyonunu icra ediyorlar onlar. Tabi bunun yanında ayetler dediğimiz zaman bir sürü ayetler var. Cenab-ı Hakk'ın ilimleri var yeryüzünde. Ve fil ardı ayatun lil muqinine ve fi enfusikum. Yeryüzünde, evrende, kainatta ve kendinizde ayetler var diyor Cenab-ı Hakk'ın ayetleri. Kendimizde. O zaman insanı tanımaya yönelik her türlü ilim de Rabbimizin ayetleridir. İnsanın zatını tanımaya ait tıpla alakalı her türlü ilim aslında Rabbimizin ilmidir. Allah'ın ilmidir. İnsanı tanıyan, tanıyan bir tabip aslında Rabbini bulur. Onun içerisindeki kodları deşifre ettikçe Rabbinin gücüne hayran oluyor.